Merhaba arkadaşlar, Uğur Böceği YouTube'da karşınızda.
Herkese merhaba, ben Neko. Bugün sizlere Şangay özel bölümü hakkındaki en son bilgileri aktaracağım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve ayrıca bildirimleri açmak için yandaki küçük zil işaretine basmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. İlk olarak iki bin on altıda Çin özel bölümü duyurulmuştu. Bir yıl sonrasında bölümün geçici olarak iptal edildiği açıklanmıştı. beş Mayıs iki bin yirmi tarihinde ise Jeremy Zek Instagram sayfasında bölümün yapımına başladıklarını açıkladı. Peki bölümde neler olacak? Jeremy Zek'in yirmi yedi Mayıs iki bin on altı tarihinde paylaştığı bu resme bakalım. Açıklamada yeni bir süper kahramanın ekibe katılacağı yazıyor. Peki bu yeni kahraman kim? on beş Haziran'da Jeremy Zek bu kahramanın Ejderha Lady'si olacağını açıkladı. Aslında Jeremy Zek iki bin on altıdan bu yana Ejderha Lady'sinin birkaç resmini Instagram sayfasında paylaşmıştı. Ancak şu anki görüntüsünün o zamanki halinden tamamen farklı olduğunu söyleyebiliriz. Muhtemelen yapımcılar tasarımından hoşnut kalmamışlar ki değiştirmişler. Zaten eski tasarımı da oldukça basit görünüyor. New York özel bölümünde görebiliriz dediğim süper kahramanı hatırlayın, Kelebek Lady'si. Kendisinin tasarımı da zamanla değişmişti. Kanatları tamamen beyazken rengarenk olmuştu ve daha sonrasında da kahverengi saçlarını rengarenk yapmışlardı. Muhtemelen Ejderha Lady'sinin de yeni tasarımı bu. Çünkü Jeremy Zek ara sıra Instagram'da şirketin tüm süper kahramanlarının olduğu resimler paylaşıyor. Zaten kronolojik olarak bakarsak son paylaştığı resimde Ejderha Lady'sinin eski halini değil yeni halini görüyoruz. Aslında resim ilk paylaşıldığında birçok kişi bunun aslan mucizesine sahip yeni bir karakter olduğunu söyledi. Ancak aslan mucizesi bir bileklik değil yüzük. Zaten üzerindeki desenlere bakarsak aslandan çok kaplana benziyor. Ama gerçekte bu desenler ejderha desenleri. Ejderhaların Çin kültüründe önemli bir yere sahip olduğunu biliyoruz. Paylaşılan bölüm resimlerinde de bol bol ejderha figürünü görüyoruz. Çin kültüründe ejderhanın iyi şans getirdiğine inanılıyor. Peki başka kim şans getiriyor? Tabii ki Uğur Böceği. Şimdi Jeremy Zek'in Ejderha Lady'sini paylaştığı bu resmin açıklamasına bakalım. Altında açıklama olarak yeni şehir, yeni kahraman, yeni sihirli eşya yazıyor. Burada yeni şehir tabii ki Şangay. Yeni kahramanımız da Ejderha Lady'si. Yeni sihirli eşya ise muhtemelen resimde gördüğümüz bileğindeki bileklik olabilir. Ama bu bileklik bir mucize mi bilmiyoruz. Ejderha Lady'si başka bir çizgi filmin karakteri olduğu için bileklik bir mucize de olabilir veya güç veren farklı bir eşya da.
Veya yeni sihirli eşya bu bileklik olmayabilir. Marinette'in yeni mucize kutusunun bununla alakası olabilir. Çünkü iki bin on yedi yılında bu özel bölüm geçici olarak iptal edilmişti. Yapımcılar eğer dördüncü sezon yayınlanırsa Çin özel bölümünü yayınlayacaklarını söylemişlerdi. Belli ki dördüncü sezonda bir takım olaylar yaşanmalı ki bu özel bölümü görebilelim. Bu yüzden yeni sihirli eşya mucize kutusu ile alakalı olabilir. Belki Ejderha Leydisi Uğur Böceği'nin mucize kutusunun ve diğer güçlerin gizemini çözmede yardımcı olabilir. Sonuçta Ejderha Leydi'sinin de kendisine ait sihirli bir eşyası var değil mi? Ve tabii ki Marinette'in kayıp Kwamileri aramak için dünyayı seyahat edeceğini biliyoruz. Sizce Şanghay'da da bir tane bulabilir mi? Jeremy Zag ayrıca bu özel bölümde Marinette'in anneannesini de göreceğimizi söyledi. Bence Marinette muhtemelen Çin yeni yılında anneannesini ziyaret etmek için Şanghay'a gidiyor. Bildiğiniz gibi Çinliler tüm dünyadan farklı olarak yirmi bir Ocak ile yirmi Şubat tarihleri arasında bir günde yeni yıla giriyorlar. Mesela yeni yılın tarihi bu sene yirmi beş Ocak'tı. Çinliler yeni yılı da festival şeklinde kutluyorlar. İşte birkaç festival resmi. Gördüğünüz üzere ejderha ön planda. Birçok kişi Marinette'in bu özel bölümde gardiyanların olduğu tapınağı ziyaret edeceğini söylese de bu doğru değil. Zaten Tibet'le Şangay arasında binlerce kilometre mesafe var. Dediğim gibi Marinette muhtemelen Çin yeni yılında anneannesini ziyaret edecek. Çünkü bu yıl işlerinde Thomas Esru'nun da bulunduğu senaryo ekibi Çin yeni yılından birkaç hafta önce ilham bulabilmek için Çin'e gittiler. Thomas Esru'nun bu geziden paylaştığı fotoğraflara kısaca bakalım. Çin mutfağını keşfederek Marinette'in annesinin amcası olan Wang'in uzmanlık alanı için ilham kaynağı arıyorlar. Bildiğiniz üzere Wang amcayı birinci sezonda Kötü Aşçı bölümünde görmüştük. Bu demek oluyor ki Marinette'in büyük amcası Cheng Sifu da Çin özel bölümünde olacak. Bu fotoğraflarda ise akumatize olacak biri ya da yeni kahraman için ilham kaynağı arıyorlar. Açıkçası özellikle son fotoğraf sizce de akumalanmış biri gibi görünmüyor mu? İlk fotoğraftaki köpeğin ise şanslı tılsımdan çıkacağını düşünüyorum. Jeremy Zag daha öncesinde Instagram'da üzerinde Uğur Böceği'nin deseni olan köpek heykeli paylaşmıştı. Açıklamasını ise şanslı tılsım köpeği yazmıştı. Sizce şanslı tılsımdan köpek çıkar mı? Müzelerde de Akuma'nın gireceği nesneye dair ilham arıyorlar. Resimdekiler ise Çin kültürüne ait özel yüzükler. Ve son olarak paylaşılan bu özel bölüm afişine bakalım. Afişte Usta Fu'nun da olduğunu görüyoruz.
Ama Usta Fu üçüncü sezon finalinde bizlere veda etmişti. Sizce bölümde Usta Fu'nun kendisini görebilir miyiz veya geçmişi hakkında bir takım bilgiler mi elde ederiz? Özel bölüm hakkındaki en son bilgiler bu kadardı. Herkes yeni kahraman Ejderha Leydi'sini görmek için heyecanlı mı? Peki Ejderha Leydi'sinin hangi tasarımını daha çok sevdiniz? Yorumlar kısmında benimle paylaşın. Mucize hakkında daha çok bilgi ve teoriler için kanalıma abone olup zil işaretine basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Sonra görüşmek üzere.